À cause de, à cause de nedeniyle, à cause de son manque de réflexion et d'intelligence. Cet homme ne saisit pas qu'il n'y a rien d'ordinaire dans cette affaire. Que'ler hep cümle başı. Manque de eksikliğinden, yani düşüncesizden. Düşünmek demek, refleksiyon, tefekkür etmek. Düşüncesizliğinden, akılsızlığından nedeniyle, daha doğrusu düşüncesizlik ve akılsızlık nedeniyle bu adam, cet homme fark etmez. Saisir, idrak etmek, fark etmek. Fark etmez ki il n'y a rien, hiçbir şey yoktur. Ordinaire, sıradan. Yani hiçbir sıradan şeyin olmadığını fark etmez. Dans cette affaire, bu meselede, o içine düştüğü halde hiçbir sıradan iş yok. Her şey olağanüstü. Yine ne saisit pas que. Buraya tekrar ne saisit pas işliyor buraya. Fark etmez ki tout cela ne peut pas être le résultat de coïncidence. Et bakın coïncidence tesadüf demek. Tesadüflerin sonucu olamaz olduğunu bunların, tout cela bunların hepsi. Bu her şeyin tesadüf eseri olmayacağını idrak edemez. Yine que, yine idrak edemez. Ces événements étranges cachent d'étonnants mystères. Étonnant şaşırtıcı demek. Hayran bırakıcı. Yani şaşırtıcı sırlar sakladığını bu tuhaf hadiselerin olduğunu anlamaz. Que et il n'arrive pas à déduire. Sonuç çıkaramaz. Déduire sonuç çıkarmak demek. Il n'arrive pas à voir göremez. Bu şu arriver à ile beraber fiil kullanımı var Fransa'da. Mesela il n'arrive pas à comprendre. Yani anlayamaz demek. Burada sonuç çıkaramaz diyor. Il n'arrive pas à déduire que derrière tout cela, bütün bunların ardında doit se trouver, bulunmak zorundadır. Forcément, zorunlu olarak, mutlak olarak. Un très grand organisateur et dirigeant. Organizatör Türkçe'de geçmiş Fransızca bir kelime. Dirigeant yöneten, lider manaları var. Bir yönetici, bir organizatör. Un très grand, çok büyük bir organizatörün ve yöneticinin olduğunu yine sonucunu çıkaramaz bu kardeş. Maintenant. Şimdi maintenant, şimdi diye kaydediyoruz, öğreniyoruz. Bunun ikinci anlamı désormais, yani artık manası var. Burada da o artık. Maintenant, bien que son cœur, son âme et son esprit se lamentent et pleurent secrètement à cause de cette douloureuse situation, son ego malveillant prétend que tout va bien, ferme les yeux sur tout ceci et bouche ses oreilles aux pleurs de l'âme du cœur. Evet, günümüz insanları bunları yapıyor. Rabbim böyle duruma düşmek muhafaza eylesin bizleri. Bien que e rağmen, bakın, se lamenter sızlanmak, pleurer ağlamak, yani sızlanıp ağlaması. Son esprit ruhu, son âme nefsi, son cœur kalbi. Yani kalbi, nefsi ve ruhu secrètement gizlice, yani içten içe ağlamasına rağmen, sızlanmasına rağmen, à cause de nedeniyle, yüzünden, cette douloureuse situation, bu acı verici situation, durum, vaziyet nedeniyle son ego malveillant. Malveillant kişi ifade ediyor. Malveillance Kötülük demek. Malveillance, malveillant da kötülük yapan demek. Yani son ego malveillant, nefsi emmare. Kötülük yapan nefis, nefsi prétend, mış gibi yapar. Tout va bien, que tout va bien. Yani her şey iyi olacak taklidi yapar. E bunu yapmak için ne yapar? Ferme les yeux sur tout ceci. Bütün bunlara gözlerini kapar. Buradaki bouche fiil tıkamak demek. Ses oreilles aux pleurs de l'âme et du cœur. Kalbin ve nefsin ağlamalarına kulaklarını kapar. C'est ainsi qu'en se trompant lui-même, kendini böyle kandıraraktan ki suspendu dans le puits. Kuyuda asılı kalır. Suspendre, asılı durmak. Kuyuda, kuyu içerisinde. Il commence à manger. Commence à ile geziyor. Bir şeye başlıyoruz. Yani yemeye başlar. Ses fruits comme s'il était tranquillement assis dans un jardin. Bir bahçede huzur içerisinde oturuyormuş gibi meyveleri yemeye başlar. Or, halbuki, oysaki certains de ces fruits s'avéreront, s'avéreront empoisonnés et nuisibles. Bu meyvelerin bazıları halbuki muzur, nuisible, empoisonné, zehirli olduğunu ortaya çıkacak halbuki. Dans un hadis kutsi. Bu söz beni bitirmiştir. Kongo'da Fransızcasını çalıştım ben bunun. Isınma hareket. Burayı her gördüğümde orası aklıma geliyor. Dolayısıyla böyle bir parçayı elimize alıp yürümek, bisiklet sürerken tekrar etmek zihnimizde inanılmaz etkili oluyor. Hollandaca'da da uyguladım bu sistemi. Bu söz tabii kutsi hadis inanılmaz. Dil öğreniminde de gerçekten kendimize serlevha yapıp önümüze koyacağımız bir söz. Burada özetliyor. Dans un hadis kutsi. Kutsi bir hadiste. Dieu dit, Allah der. Je suis conforme à l'idée que se fait de moi mon serviteur. Kulum, inanan inanmayan bütün kullar. Kulum, bunun Türkçesi bizde işte ben kulumun zannı üzereyim diyoruz ama Fransız'da ne diyor? Je suis conforme à, tabiyim diyor Celle Celaluhu. Fikre tabiyim, à l'idée. Hangi fikir? Que se fait de moi. Benim hakkımda düşünen kulumun fikrine tabiyim. Yani sonra c'est-à-dire, yani ne demek? İşte buraya geliyor. Je traiterai mon serviteur à la manière dont il me conçoit. Conçoit, imaginer, yani benim hakkımda düşünceleri yoluyla kuluma muamele ederim diyor Celle Celaluhu. Bunu şu şekilde de, yani ben bu dil zor dediğimde işte bu kutsi hadis çerçevesinde muamele görüyorum. Allah onu zorlaştırıyor. Ben kendi hakkımda yaptığım değer, ya yaşlandım artık anlamıyorum. Allah'ım bana anlatma. Yani anlaş, anlayışımı zorlaştır demek. Halbuki anlayan ruhtur yani. Ve yaşlandıkça, tecrübelendikçe insan daha iyi algılar, daha hızlı algılar. Çünkü o ana kadarki bütün birikimleriyle yüklenir olaya. Bunun tek engeli ön yargılarımız. Muamele edeceğim diyor kuluma tarzında. Benim hakkımdaki düşünceleri tarzında, yani düşüncelerine göre davranacağım. Şimdi o yolcu da bunun müstehakı oluyor. Ainsi öyle de le misérable, sefil, zavallı. À cause de sa vision du monde négatif. Dünya hakkındaki negatif yani olumsuz düşüncesi nedeniyle yine à cause de sa méfiance, kararsızlığı nedeniyle, de son manque de raisonnement, akılsızlığı nedeniyle Raisonnement muhakeme demek. Muhakeme yoksunluğu demek bu. Akılsızlık. Prend tout ce qui lui arrive pour ce qu'il est. Yani ona gelen her şey onun düşüncesine göre olur diyor. Yani Cenab-ı Hak kuluna o kadar değer vermiş ki Celle Celaluhu. Pour ce qu'il est, yani geldiği gibi, sans y percevoir une quelconque signification. La signification anlamı demek. La signification du verbe, fiilin anlamı. Quelconque yani herhangi bir anlam çıkarmaksızın. Ona gelen her şeyi o şekilde alır. Yukarıda saydı zaten, hiçbirini anlamadı. Et c'est donc, yani sonuç olarak, c'est donc de cette manière qu'il a été, qu'il a été traité. Bu şekilde muamele gördü. Qu'il est traité, muamele görür. Qu'il sera traité, muamele görecek. Sahnede biziz şu an kullar olarak ve bu, bu şekilde işliyor sünnetullah Celle Celaluhu. Dolayısıyla sıfırdan bir başlangıç yapıp tahminlerimizin ötesinde icraat-ı ilahiye de şahit olalım biiznillah. Certes, la mort ne le délivre pas. Délivre kurtarmak demek burada. Yani ölüm onu kurtarmaz diyor. Certes, bu haldeki şahsı kesinlikle. Certes, la mort ne le délivre pas, mais il ne vit pas non plus. Yaşamaz da artık yani. Yaşadığı hayat da hayat değil çünkü azap içerisinde. Ainsi demeure-t-il suspendu dans la souffrance et l'angoisse. Acı ve azap içerisinde asılı kalmaya devam eder. Ölünceye kadar yani. Laissons cet infortuné, bu talihsizi bırakıyoruz. Avec ses tourments, azabıyla talihsizi bırakıyoruz. Revenons à l'autre frère. Diğer kardeşe dönüyoruz. İnşallah bir sonraki derste diğer kardeşin halini, diğer kardeşin hali müminler olarak bizim halimiz olması gerekiyor. Dolayısıyla ben onu yine o kardeş değil kendimi içine dahil ederek manalara muhatap olup inşallah hem daha güzel anladığımı fark ediyorum hem dili de aşındırmış oluyorum.